Sevdiğim müminleri çok özlüyorum. Mehdiyet döneminde kavuşabilecek miyiz?
Oh benim canım, oh benim güzelim. Yaklaştırır mısın? Ama bu hakikaten bir fevkaladelik yok mu? Bak hepsinin yüzünde gerçek anlamda bir nur var. Yani bu çok şaşırtıcı ya. Ya birçok insanın eşkali kayıp oluyor. Yani nursuz oluyorlar bayağı ya. Bak hepsinin yüzünde temizlik var. Şu temizliğe bak, yüzündeki ifadenin güzelliğine bak. Ah benim canımın içi ve cenneti ne kadar özlemiş. Sevgiyi ne kadar özlemiş. Allah sana çok uzun ömür versin cennette, seni bana kardeş etsin. Cennette mükemmel arkadaşsın sen. Mükemmel, şahane arkadaşsın. Güzel yüzlü Mehdiyet dönemine Allah aslında e, bir nimet olarak <laughs> veriyor ama bak şimdi çok şaşıracaksınız ama Mehdiyet dönemi sevabın en azaldığı dönemdir. Yani tarihte sevabın en az olduğu dönem Mehdiyet dönemidir. Çünkü her şey rahat. Deccal yok, münafık yok, belalar yok, dertler yok, sataşan yok, kavga eden yok, hiçbir şey yok. E, sevap mesela milyondan ona falan düşer, ona yirmiye düşer, onu da söyleyeyim. Ha rahatlık, dostluk, kardeşlik göklere çıkar. Dağları kaplar. Yani insanlar nimetten ağlar sevincinden. Yani buna kadar güzellik, dostluk, kardeşlik diye. Ama velakin sevap müthiş düşer. Bak doğrusunu söyleyeyim. Sevabın en düştüğü dönem ne biliyor musun? Mehdi vefat edip İsa da vefat ettikten sonra bin beş yüz altıdan sonra bozulma başlıyor. En yüksek sevabın olduğu dönemler bin beş yüz kırk ikilerdir. En felaket devir bin beş yüz kırk ikiler. kırk iki ve kırk üç arası. Zaten ondan sonra mahvoluyor insan. İnsan yok zaten ondan sonra. Hayvan da değil, mahlukat. İki yıl. bin beş yüz kırk beşe kadar. En yüksek sevabın kazanıldığı dönemler onlardır. Ya tahammülü mümkün olmayan bir hayat. Adam nefes alamıyor. Yani Müslümanım demeyi bırak. Hiçbir şey diyemiyor. Namazı beyninde kılıyor, beyninde. Hayal ederek kılıyor. Namazı hayal ederek kılabilecek ancak. O kadar. O da parmakla sayılır. Mesela İstanbul'da iki kişi, Ankara'da bir kişi, Konya'da üç kişi falan öyle. Din iman hiç kalmamış olacak. Ee, ama Mehdiyet döneminde tabii e, sevap az ama e, şey çok yüksek. Allah sevgisi çok yüksek. O da o açığı kapamış oluyor. Yani çünkü Aynel yakin çok yüksek bir iman oluşuyor. Ama çok çok yüksek, alışılmamış bir iman. Hiç görülmemiş bir iman yüksekliği var. O yüzden çok sevap alacak insanlar. Yani çileden dolayı değil de iman yüksekliğinden sevap çok alacaklar. Yani Allah aşkı çok yüksek olacak. Çok şiddetli bir Allah aşkı. Yani görülmemiş, tarihte görülmemiş derecede yüksek olacak. Ve insanlar görülmemiş derecede birbirlerini sevecekler. O yüzden sevap daha çok oluyor. Ama çileden yöne sevap hemen hemen çok çok az. Yani yok denecek kadar az olacak. Çünkü yok, Deccal yok orada da. Firavun yok, hiçbir şey yok yani.